Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim, neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü çoğu kişi benim girişimi beğenmiyormuş. Ben de gir değiştireyim dedim. Artık böyle bir giriş yapacağım. Neyse, bugün Brawl Stars ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada ben dört bin yüz altmış kupa oldum. Çünkü bayağı kastım abi. Yani şu çifte bela haritası gerçekten güzel bir harita ve Ricochet ve Nita Jesse ikilisiyle bayağı bir kupa kasılabiliyor. Bugün ben bu kadar kupa kasmışım. Dedim ki çekeyim bari mega kutu açılımını ve siz de izleyin bakalım, like atın, abone olun diye. Hemen şunu söyleyeyim açmadan ilk önce like atın gelin bir diyorum ve abone değilseniz de abone olun. Şimdi hemen kutu açılımımıza geçelim. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa mega kutu açacağım. Büyük kutuyu defalarca kez açtım ama mega kutuyu ilk defa açacağız. İnşallah video kaydına bir şey olmaz, yoksa <laughs> kötü olur yani, öyle söyleyeyim. Neyse, hazırsanız açıyoruz. İnşallah bir karakter verir bana, hala çıkmadı. dört bin yüz altmış kupa olmama rağmen hiçbir destansı, gizemli ya da efsanevi karakterim yok. Benden düşüklerde bile var ama bende yok. Umarım şuradan bir savaşçı çıkartırız artık. Lütfen diyorum ve hemen açıyoruz. bir, iki, üç. Bastım abi. Mega kutu açılımı. <laughs> Evet, beş yazdı, çıkmıyor gençler. altı yazınca çıkıyor buradan çünkü karakter. Güzel bir altın geldi oradan. iki yüz otuz üç tane, onu okumadan geçtim. Nita on tane, güzel. Dynamike geldi. Dynamic diye okunmuyor. Evet, bunu buradan söyleyeyim. <laughs> Çoğu kişi yoruma yazmış. Ben de artık böyle okuyorum. Colt geldi yirmi sekiz tane. Shelly geldi otuz üç tane. Ve Barley geldi kırk iki tane. Bir tane de bonusumuz var. Ondan on beş elmas verdi. Gayet güzel abi. Ee, ha bir tane de şuradan şeyimiz varmış. Onu bir alalım. Hangi karaktere, şampiyona, her neyse ona versek. Darryl falan desek mi? Hani yok, ben Penny'e vereceğim gençler. Zaten yirmi beş tane az bir şey yani. Oradan hemen Penny'e verdik. Bugün çifte bela haritasında Ricochet'le oynayacağız. Tek şekilde. Hemen maçımıza geçelim. Bu haritada Ricochet gerçekten bayağı iş yapıyor abi. Neden bilmiyorum yani. Her karakter kendi haritası var abi. Her karakter kendi haritasına göre bayağı iş yapıyor. Oradan bir bul geliyor. Şu telefonu ben bir elime alayım hemen, yoksa oynayamayacağım. Aldım abi elime. Tamam, güzel. Orada bir bul vardı. A F K mı o? Öldür, öldür, <laughs> öldürebiliriz onu. Hemen şöyle gelsin, öldürelim. Yo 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 takım. Beyler, gençler yani. Kız izleyicilerimiz de varsa beyler demeyelim hani. Adama bildiğin yardım ettim. Şu an ben o yükü alamazsam. Evet, mükemmel. Kardeşim var ya, bul sen adamın dipçisin ya. Dipçisin yani. Başka bir şey söyleyemem. Evet, biz yedinci olacağız. Evet. Videonun şansına mükemmel bir şekilde kaybetmeyiz umarım. Yani umarım kazanırız ama zor gibi görünüyor. Neyse, hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Başarırsınız. Abi mükemmel almadım mı o bulu? Bul diyorum. Ee, boğuyu. Evet, beşinci olduk. <laughs> Ya gelme lütfen, gelme lütfen.
Ve işte diyorum bak, ben videoda oynayamıyorum abi yani. Bu bir gerçek abi, ben videoda oynayamıyorum. Neyse bir hemen tekrar oyna diyelim. Ve ikinci maçımızda da geçelim. Şimdi işte İsmail'le oynadık dediğim gibi Nita Jesse ikilisini. Ben Jesse aldım, o Nita aldı. Bayağı güzel kupa kasılıyor yani. O ikilinin de zaten videosunu çekmiştim. Ama gerçekten güzel bir ikili gençler. Hani bütün harita demeyeyim. E, mağara hariç, mağara haritası hariç diğer haritalarda iş, iş yapan bir ikili. Yani öyle boş deyip geçmeyelim lütfen. Oyunun kurallarını anlatmıştım ben size ilk videomda, ilk Brawl Stars videomda. Aa, Leon var orada bir tane. Pusmak abi. Oyunun birinci kuralı pusmaktır. Bu arada ben de bayağı iyi kupa kasmadım mı abi? Ha? dört bin yüz altmış yapmışım, oradan bir like'ınızı alırım hani. O kadar mega kutu açtık falan. Bu video eğer giderse sıçtık. <laughs> Gerçekten bak, o kadar mega kutu boş bir şey mi gençler? Hani seksen elmas yani boş bir şey değil. Şöyle hemen süperimizi kullanıp bunu öldürdük. sekiz yüklü bir pen var orada. Orada Shelly çalıya girdi. Evet, Dynamike. Oo abi, Dynamike kaç yüklü öyle ya? Bayağı vurdu da. Bir dakika bir dakika. Shelly kaç? Ben o Shelly'yi alabilirim. Aldım. Evet, hesaplaşma. Evet, şu hemen süperimizi kullanalım. Ee, evet, ikinci olduk. Aa! Aa! Adam beni öldü sanıp bıraktı. Ben de kendimi öldüm sanıp bırakmıştım. Orada aslında e, süperimi kullanıp alsaydım çok güzel işler çıkartırdık ve birinci olabilirdik. Ama sağlık olsun diyelim. Artı yedi kupa aldık, dört bin yüz altmış yedi olduk. Son bir kez daha maç atıp videoyu bitirelim. Ee, öyle yani gençler. Bakın e, zaten saat iki buçuk. Daha yatacağız oğlum. Benden ne istiyorsunuz? Hayır, yo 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 yo. Piper bize tek atabilir yani uzaktan. O yüzden ben o sandığı Piper'a bırak. Hala üstüme geliyor ya. Abi bu kadar ibne insanlar olamaz yani. Şuna bakar mısın? Kardeşim git sandığını al. Salsana beni. Salla. Aha, çıldıracağım ya. Bir salar mısın kardeşim? <laughs> Abi. Kanka gitsene. Abicim beni bir salar mısın? Oh be. Bu nedir? Bak ya. Kafayı yiyeceğim ya. Sal beni bir. Yani evet e, arkadaşlar pusmayın. Oyunun birinci kuralı budur. Pusmayın. <laughs> Eksi üçü de yedik gerçekten güzel bir şekilde. Neyse dört bin yüz altmış dört yani dört kupa kârdayız bu videoda. Gençler videomuz buraya kadar da hani e, gerçekten bence güzel bir video oldu. Dediğim gibi bu mega kutu açılımının şerefine bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Yani videoyu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu tür videoların da devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.